Evet efendim, buyurun.
Haydi ya Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Şuradan şey yapabilirsiniz. Görüyor musun? Bir de ben şeyden alayım.
Bugün 2 Şubat Dünya Sulak Alanları Günü. Dünya Sulak Alanlar Günü 1971 tarihli bir uluslararası sözleşmeyle başlamış. Türkiye 94 yılında sözleşmenin tarafı ve 1997'den bu tarafa da Tarım Bakanlığımız koordinasyonunda 2 Şubat Dünya Sulak Alanlar Günü kutlanmakta. Bugün Türkiye genelindeki kutlama etkinliği Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün koordinasyonunda Düzce ilimizde bu anma etkinliğini düzenledik. Ve etkinliğin akabinde de Efteni, bizim göz bebeğimiz Efteni Gölümüzde Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzce inşa edilen Kuş Gözlem Kulesi ve çevre düzeni çalışmalarının da açılışını gerçekleştirdik. Sizler de bildiğiniz üzere Efteni Gölü'nde taşkın koruma seddesine paralel şekilde doğa koruma ve doğal yaşamın canlılığın artırılması noktasında da çalışmalar devam etmekte. İnşallah çalışmalar tamamlandığında Efteni Gölü aynası iki katından daha geniş bir alan içerisinde ulaşmış olacak. Balık sana öpücük atıyor. Bak, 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 bak. Gel hadi atalım. Hadi hoppa.
Bak, o da senin balığın oldu.
Aha bak.
Fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii ki fotoğraf çekebiliriz.
Ben sana yardımcı olacağım. Burası
Evet. Al bakalım birini. Al bakalım yakışıklı. At hadi. At hadi. At hadi.
Onu at, onu at.
Hoppa.